Kastamonu'da sağanak ve dolu su baskınlarına neden oldu. Kentte hayat durma noktasına geldi. Çok sayıda araç ve iş yeri de zarar gördü. Fırtına yüzünden uçan çatılar nedeniyle yaralananlar oldu.
Yumurta büyüklüğünde dolu yağdı. Araçların camları çatladı, alışveriş merkezinin çatısı çöktü. Dolu ve sağanak Kastamonu'da hayatı felç etti. Kastamonu'da gün içinde etkili olan yağış akşam saatlerinde kuvvetini artırarak sağanağa dönüştü. Fırtına nedeniyle bir binanın çatısı uçtu. Uçan parçaların üzerine düştüğü otomobildeki üç kişi yaralandı. Taşköprü ilçesinde ise dolu yağışı etkili oldu. Yumurta büyüklüğünde yağan dolu bir ambulansın camını çatlattı. Bazı evlerin dış cepheleri de zarar gördü. Bir alışveriş merkezinin çatısı çöktü, bir kişi yaralandı.
dört yüz tane iş yeri ve evde su baskınlarımız mevcut. Ama çok kısa süre içerisinde müdahil olduk. Hem uzun süreli hem de çok yoğun bir yağışa maruz kaldık.
Kentte merkeze bağlı birçok bölgede de sağanak sele neden oldu. Fırtına ve tipi nedeniyle araçlar yollarda ilerlemekte güçlük çekti. Bazı yolları su bastı. Belediye ve İl Özel İdaresi ekipleri su basan bölgelerde tahliye çalışması yaptı.